Hadi arkadaşlar. Beni ben paten sürmeyi
Evet, bugün paten sürmeye geldik.
Evet, bugün Almina paten sürmeyi öğreniyor. Bakalım sürebilecek mi? Evet Almina, başla bakalım.
Haydi kızım.
Evet, hadi.
Aferin kızıma benim.
Babası sen bırak bakalım yapabilecek mi? Evet, yavaş yavaş.
Evet.
Evet. Hadi Almina, hadi Almina, hadi hadi.
Bak devam et abi.
Ama önüne bakmalısın, önüne bakmalısın yoksa düşersin. Değil mi Almina?
Aferin kızıma.
Evet, hadi.
Şimdi
Evet, babası bırak bakalım sürebilecek mi?
Evet.
Almina yürüyorsun ama paten sürmüyorsun.
Haydi devam et kızım.
Hadi. Daha hızlı, daha hızlı Almina.
çok hızlıyım arkadaşlar.
Haydi şöyle şöyle. Hı, hı, hı.
Evet, aynen baban gibi.
Hadi gel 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 gel. Tamam tamam tamam.
Düşme.
Devam et.
Hadi.
Haydi.
Ama yürüyorsun sen, bak dümdüz yürüyorsun. Yürümeyeceksin Almina. Almina paten sürmeyi bilmiyor.
Hayır. Almina çok güzel paten sürecek.
Almina paten sürmeyi bilmiyor. <laughs> Almina yürüyorsun.
İstersen bırak elini kızım da göster anneye nasıl.
Gel gel gel.
Aa.
Evet bak sürebiliyor musun sen? Gel gel gel.
Şimdi düşeceğim.
Gel gel gel. Düşmezsin. Hayır korkma gel.
Şimdi düşeceğim.
Düşmezsin.
Seni düşeceğim.
Nasıl düşeceksin annem ya?
Tek başına düşeceğim.
Tek başına düşsen. Bence düşmezsin tek başına.
Nereye?
Düşmezsin hadi.
Evet.
Hadi.
Bak şimdi. Pateni bozulmuştu.
Bozulmamış annem, paten bozulmamış.
Hayır.
Bence sen sürmeyi bilmiyorsun.
Hayır hayır kızım çok güzel sürüyor. Kızım çok güzel sürüyor. Ne oldu?
Oo, Almina paten sürecek de.
Ne oldu?
Baba bu kayıyor.
Kaysın kızım. Olsun.
Ama düşersen.
Evet, kolun çarparsa ne olacak?
Düştü.
Hadi gel bakalım.
Bunları ben tutayım o zaman.
Tamam sen.
Böyle ben tutuyorum, tamam mı? Seni tutarken düşmeyin. Hoppa, hadi bir kere daha.
Gel.
Bir kere daha. Hop. Elini topla ayaklarını topla.
Ama Almina hemen kendini bırakıyor ki bak baba hemen düşmeye niyetli.
Hayır, hayır, hayır. Düşmüyoruz, düşmüyoruz.
Hadi hadi.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Evet aynen o şekilde.
Devam ediyoruz.
Evet.
Evet. Ayaklarımızı sürmeye devam ediyoruz böyle.
Babası sen bıraksana Almina'yı. Bırak bakalım. Hadi.
Devam et.
Hadi.
Nereye? Tekrar mı dönüyoruz? Hoppa. Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Tekrar topla ayaklarını. Topla ayaklarını. Hoppa.
Tamam arkadaşlar anladık. Almina paten sürmeyi bilmiyor.
Hadi bay bay yapalım o zaman. Bir sonraki videoda çok daha güzel sürecek Almina.
Daha öğrenecek misin paten sürmeyi?
Evet, öğreneceksin değil mi?
Söyle bakayım, öğrenecek misin?
Öğreneceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu şekilde mi öğreneceksin yoksa daha mı güzel?
Daha güzel.
Hiç inandırıcı gelmiyorsun bana.
Anne büyüyeceğim.
Büyüyünce mi?
Evet.
Daha ne kadar büyüyeceksin?
Ya sen büyüdün ama.
Yarın daha kocaman olacağım, daha iyi süreceğim de.
Ne tamam.
Yarın daha sonra ben alacağım. Daha sonra ben süreceğim.
<laughs> Tamam oldu.
Hadi hoşça kal deyin. Videomu izlemeyi unutmayın.
Hoşça kal.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Sizleri özledi. Onu Leyla tatlını sizleri çok seviyorum.